Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden Sen Çal Kapımı. Herkesin sabırsızlıkla beklediği o an artık yetişti ve herkes saatleri iple çekiyor ve Fox'u saatler 20.00 gösterdiğinde izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ilk sahne muhteşem ve Kerem Bürsin yani dizimizin Serkan Bolat'ı giymiş damatlık kıyafetlerini ve muhteşem gözüküyor. Acaba neler olacak 11. bölümde? Kimin düğünü olacak? Kim evleniyor arkadaşlar? Hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Acaba Eda Yıldız ve Serkan Bolat evleniyor mu? Niye böyle giymişler arkadaşlar? Bunun için gelecek videolarımda sizler için paylaşmış olacağım. Ve muhteşem bir bölüm sizleri beklemekte arkadaşlar. Bunun için sakın kaçırmayın. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın.